Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 11 tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, son sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden. İlk sorumuz şöyle yakınlaştıralım biraz. Ne güzel kesmişim yine, değil mi? Ne diyor? Kutucuklarda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bizlere Urartu, Hitit, Frig. Yani Anadolu uygarlıkları verilmiş. Bunu doldurmamız lazım değil mi? Sümerler biliyorsunuz ki Mezopotamya uygarlığıdır. Yazıyı bularak tarihi çağları başlatmışlardı. Bunu eleyeceksin. Fenike Doğu Akdeniz uygarlığı olarak bilinir. Biliyorsunuz ki alfabeyi bulan uygarlıktır. Persler İran uygarlığı olarak bilinir. Eyaletleri, ülkeyi eyaletlere bölmüşlerdir ve biz bunlara satraplık diyorduk. Yunan uygarlığı, Yunanlar genelde filozoflarıyla bilinirler değil mi? Ya da olimpiyatlarıyla bilinirler. Ege uygarlığıdır. Cevabımız tabii ki en sevdiğiniz Lidyalılar olacaktır. Hadi bakalım. Geldik ikinci sorumuza. Serhat'ın gittiği ticaret mekanı aşağıdakilerden hangisidir? Serhat, değerli mücevher ve kumaş almak için yüzyıllar boyunca Ankara halkına hizmet veren ve Mahmut Paşa tarafından yapılan bir yapıya giderek alışverişini gerçekleştirmiştir. Ne diyor? Değerli mücevher ve kumaş diyor değil mi? Değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerleri biz ne diyorduk? Bedesten diyorduk. Kervansaray, tüccarların konakladığı yer. Ribat, Karahanlıların kervansaraylara verdikleri isim. Han, çarşı, Arasta, esnafların karşılıklı ticaret yeri. Cevabımız Bedesten olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Avrupa'nın hükümdarı Atilla'nın babadan oğula geçen bir hükümdarlık sistemini yürürlüğe koyması durumlarından hangilerinde değişimin yaşandığını göstermektedir? Babadan oğula geçişe biz ne diyorduk? Saltanat değil mi? Burada yönetimle alakalı bir şey arayacağız. Cihan hakimiyetinde herhangi bir değişiklik yok. Ne demekti Cihan hocam? Cihan hakimiyeti dünya hakimiyetiydi. Dünyayı egemenliği altına almaydı değil mi? Sen bunu eleyeceksin. Gitti gitti değil mi? Veraset burada bırakacaksın. Dini inanışta, yani dini inanışla ilgili bir yorum yapamıyoruz burada. Din adamları vardı zaten. Kan baksı ve şaman etrafında dolanıyordu. Cevabımız veraset. Peki hocam veraset ne demek? Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Geleneksel Türk anlayışında ülke hanedanının ortak malıydı. Yani kimin tahta geçeceği belli değildi. Burada Atilla diyor ki benden sonra tahta oğlum geçecek. Saltanatı getirmiş. Devam edelim. Şöyle yapalım. Buna göre aşağıdaki savaşlardan hangisinin bu amaçla yapıldığı söylenemez? Gayrimüslim topraklara fethi amaçlı yapılan savaşlara gaza veya cihat denir. Şimdi Talas Savaşı Çinlilerle yapıldı değil mi? Karluklar biliyorsunuz ki Müslüman Arapların safına geçmişlerdi. Abbasiler savaşı kazandı. Kadix Savaşı İspanya'nın fethi değerli arkadaşlarım. Tarık bin Ziyad komutasında İspanya fethedildi. Sıffin Savaşı'nı burada bırakacaksın.
Puvatya Savaşı sevgili arkadaşlarım artık Emevilerin İspanya'dan geri çekildiği savaştır. Çünkü bu savaşta Franklere kaybediyorlar. Doğrudur. Nihavend Savaşı Hazreti Ömer döneminde İranlarla, yani İran demeyelim de Sasanilerle yapılan savaştır. Cevabımız Sıffin'dir. Sıffin Müslümanlar arası ilk iç savaş olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Bir tarafta Hazreti Ali, diğer tarafta Şam valisi Muaviye değerli arkadaşlarım. O yüzden gaza ve cihat özelliği taşımaz. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle, yakınlaştıralım biraz. Türkiye Selçuklularının yıkılış sürecini hızlandıran, ülkedeki sosyal ve ekonomik sorunları kullanarak peygamberlik iddiasıyla isyan eden kişi aşağıdakilerden hangisidir? Saadettin Köpek, dönemin veziri. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında önemli rol oynadı. Ama peygamberlik iddiasında bulunmadı bu kişi. Şeyh Bedrettin, Osmanlı tarihinde çıkan ilk dini nitelikli isyan, bizden Türkiye Selçuklu'yu istiyor. Baba İshak'ı bırakacaksın. Hasan Sabbah, Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkin rol oynayan Batıni tarikatının lideri. Şeyh Eşref, milli mücadele döneminde Bayburt'ta çıkan isyandır. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız Babailer yani Baba İshak olacaktır. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı olarak da bilinir. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Bu sorun Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı aşağıdaki çalışmalardan hangisiyle son bulmuştur? 14. yüzyılın başlarında Balkanlarda Ortodoks ve Katolik kiliseleri arasında mücadele yaşanmış. Katolik Macarlar Balkanları ele geçirerek Ortodoks olan Balkan devletlerini mezhep değiştirmeye zorlamışlardır. Şimdi burada hoşgörü yok değil mi? Mezhep değiştirmeye zorlamak ne demek? İyi bir şey mi? Hiç iyi bir şey değil. Hoşgörülü bir politika değil. Osmanlı ne yapıyor? Balkanlara yerleştikten sonra hoşgörü politikasını uyguluyor. Yani herkes kendi dinini yaşayabilir. İskan yerleştirme politikasıdır değerli arkadaşlarım. Konar göçer Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek için yapılan sistemdir. Tımar Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir. Tımar sistemiyle hazineden para çıkmaz. Tımar sistemiyle ordu için asker yetiştirilir. Devşirme gayrimüslim tebaadan faydalanmadır. Pençik 1. Murat döneminden itibaren uygulanan sistemdir. 5 çocuktan biri padişahın himayesine alınıyor. Cevabımız hoşgörü politikası ya da müdara anlamına gelen istimaret politikası olacaktır. Anlaştık mı? Yani ÖSYM bazen istimareti vermez, müdarayı verir. Müdara da böyle hoş etmek işlerini, iyi davranmak demek. Kırım'ın Osmanlı hakimiyetine alınması aşağıdaki durumlardan hangisini sağladığı söylenemez. İpek yolundan gelen malların batıya pazarlanması için önemli bir çıkış kapısı olan Kırım, Gedik Ahmet Paşa'nın seferi sırasında Osmanlı topraklarına katılmıştır. Yani Fatih Sultan Mehmet Han dönemi değil mi? Şimdi Kırım alındıktan sonra Karadeniz Türk Gölü haline gelecek mi? Gelecek. Kırım Hanlığı Osmanlı'ya bağlanacak mı? Bağlanacak seve seve. Bizans'ın yeniden canlandırılmasının engellenmesi. Bunu burada bırak işte. Karadeniz ticaret akışında Osmanlı otoritesi artacak mı? Artacak. Batıya pazarlanması o yoldan gidiyor değil mi? Doğu Avrupa'ya yapılacak sefer. Coğrafi konum olarak Kırım buradaysa Doğu Avrupa'ya iyi seferler yapabileceksindir. Sevgili arkadaşlarım, Bizans'ın yeniden canlandırılmasını engellemek için Fatih Sultan Mehmet zaten Mora Despotluğu ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verecekti. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Devam edelim. Sorumuz şöyle. Türk tarihinde çıkan yukarıdaki gerici ayaklanmalardan hangisi Osmanlı Devleti'nde yaşanmıştır? Şeyh Said, 31 Mart Menemen. Sevgili arkadaşlarım, Şeyh Said isyanı ve Menemen Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çıkan gerici ayaklanmalardır. 31 Mart vakası 1909 yılında yaşanan bir isyan olup padişah değişikliğine sebep olmuştur. O yüzden cevabımız yalnız 2 olacaktır. Anlaştık mı? Şeyh Said ve Menemen'i ilerleyen konularda ben sizlere anlatacağım. 31 Mart vakasıyla 2. Abdülhamit tahttan indirilmiş, yerine 5. Mehmet Reşat getirilmiştir. Devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Milli mücadele döneminde gerçekleşen yukarıdaki gelişmelerin hangisinde ulusal sınırlardan ilk kez bahsedilmiştir? Sevgili arkadaşlarım bakın, Amasya Genelgesi. Milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtildi. Ama sınırlardan bahsedilmedi. Burada ulusal egemenlikten ilk defa bahsedildi. Bunu geç. Erzurum'u bırak. Sivas Kongresi Erzurum'u tamamlayan kongredir değerli arkadaşlarım. Ulusal bir kongredir. Cemiyetler burada birleşiyor. Birazdan maddeyi vereceğim sizlere. Amasya görüşmelerinde temsiliyeti hukuken tanınmıştır. TBMM'nin kurulması olayı hepimiz biliyoruz ki 16 Mart 1920 yılında İstanbul işgal edilip Mebusan Meclisi dağıtılınca 23 Nisan 1920 yılında yeni bir meclisin kurulma kararı alınmıştı. O mecliste TBMM olmuştur. Sevgili arkadaşlarım, maddemiz şu şekilde: ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Cevabımız Erzurum olacaktır. Şimdi ÖSYM ne diyecek? Diyecek ki ilk kez ulusal sınırlarda nerede bahsedildi? Şıklar arasında Misak-ı Milli de olabilir. Dikkat edin. Ama Misak-ı Milli'yi de koyarsa cevabımız yine Erzurum'dur. Okey. Devam edelim. Diğer sorumuz. Yukarıdaki verilenlere bakılarak Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim sisteminin Atatürk'ün hangi ilkeleri üzerinde temellendirildiği söylenebilir? Din eğitiminin devlet denetiminde ve devlet okullarında yapılması. Bakın burada hangi ilkeyle alakalı bir durumdan bahsedebiliriz? Laiklik değil mi değerli arkadaşlarım? Din eğitimi devlet denetiminde olacak diyor. Anlaştık mı? Milliyetçilik, diğer hakkında da bilgi vereyim sizlere. Eğitimde kız ve erkek çocuklar arasında eşitlik, adalet, topluma hizmet, halkçılığı esas alıyor. Buradaki cevabımız laiklik ve halkçılık olacaktır. Milliyetçilik ve cumhuriyetçilik. Milliyetçilik milli birlik ve beraberliği savunuyor. Cumhuriyetçilik ulus iradesi değil mi? Halkçılık olmaz değerli. Devletçilik ekonomiyi savunur. Bunu da geç. Cevabımız C şıkkı. Cumhuriyetçiliği anlattık. İnkılapçılık sürekli yeniliği, dinamizmi savunur. Devletçilikle alakalı bir şeyden bahsedemeyiz. Cevabımız laiklik olacaktır. Laiklik din ve vicdan hürriyetiyle akıl ve bilimi esas alır. Dikkat ediyoruz. Geldik Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili soruya. Diyor ki 27 Ağustos 1928'de sorunların barışçıl yollarla çözülmesi amacıyla toplanan Briand-Kellogg Paktı'nın öncüsü olan devletler aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye ve Sovyetler Birliği. Hayır. SSCB'nin topladığı pakt Litvinov Paktı'dır değerli arkadaşlarım. Bu değil. Ama Türkiye buna katıldı. ABD, Fransa doğru. İngiltere ve Fransa artık yanaşacaklardı. Çünkü Almanya ve İtalya <laughs> tehdidi var. Geliyorlar. İkinci Dünya Savaşı geliyor. Japonya'da onlara ekleniyor. Sonraki dönemlerde anlatacağım sizlere.
Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa Dışişleri Bakanları öncülüğünde toplanan pakta biz Briand-Kellogg Paktı diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Türkiye katılmıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.